Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sakarya Kocaeli Alandere Mahallesi'ne iş için gelmiştim. Fakat arkadaşlara kurban seçmemiz gerekiyordu. O yüzden çiftlikleri dolaşmaya başladık. Çiftlikteki hayvanlara bakmaya geldik. Buradan nasip olursa bir kurban seçeceğiz. Kurbanlara tek tek bakıyoruz. Burada bayağı bir hayvan var. Çoğu satılmış. Gerçi biz yedi kişilik bir dana arıyoruz ama bakalım nasibimize bugün ne olacak? Hep beraber görelim. Kaldırmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Bu hayvana baktık. Bu hayvanı beğenmedik maalesef. Şu yanındaki sarı da fena değildi ama evet. Biz bu kıvırcık simanteli beğendik. Diğerlerine de bakalım biz tekrar. Hayvanların hepsinin maşallahı var. Ancak burada da üreticilerimiz maalesef girdilerden, maliyetlerden çok şikayetçi. Geçen sene burada yaklaşık yüz kırk yüz elliye yakın hayvan satılmış. Kesimi kendileri yapıyorlar. Kesim ücretsiz. Paylama yapıyorlar. Kemikleri küçük küçük kesiyorlar. Bu taraftaki hayvanlar satılmış. Bunların hepsi bu gördükleriniz satılmış. Maşallah diyelim tekrardan. Bu hayvan çok büyüktü. Gerçi videoda biraz küçük gözüküyor ama yaklaşık dokuz yüz kilo civarı dediler. altmış beş bin liraya satmışlar bu hayvanı. Bunlar zaten küçük, seneye kurbanlık herhalde. Bunlar kurban olmuyor. Bu beğendiğimiz hayvanı biraz sonra bir dışarıya çıkaracağız. Biz dışarıda göreceğiz ama tekrardan diğerlerine de bir bakalım dedik. Buna da baktık ama bu ne bileyim boynuzu falan pek hoşumuza gitmedi. Arkadaşlarım pek hoşuna gitmedi. Burada da var. Bunlar biraz daha o beğendiğimiz hayvandan biraz daha küçük. Evet arkadaşlar, o hayvanı dışarıya çıkardık. Maşallah boyu kısa, biraz kemikli gibi duruyor ama enine çok iyi hayvan. Yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz kilo civarında. Sırtı falan çok geniş. Tam bir kıvırcık simantal et cinsi bir güzel bir kurbanlık dana. Maşallah var, benim çok hoşuma gitti. Birazdan fiyatını söyleyeceğim ama hayvan gerçekten çok yakışıklı, çok hoş, sıkı.
Gerçekten maşallah yani. Arkadaşlar bu hayvana elli dört bin lira fiyat istendi. Gerçekten hani evet maliyetler çok yüksek. Burada işte yaklaşık iki ya da üç tane çoban çalışıyor. Ee, ama elli dört bin lira da bana biraz yüksek geldi. iki üç tane çoban çalışmasına rağmen hayvanlar gerçekten kirliydi. Yani bakmamışlar pek. Yani bu şekilde görücüye benim nazarımda çıkarmamaları gerekiyordu. Biz bu hayvana arkadaşlarımız kırk beş bin lira fiyat verdi. Fakat olmadı yani. Hayvan çok hoşumuza gitmişti ama maalesef olmadı. Başka bir çiftliğe kar- gitmeye karar verdik. Başka bir çiftlikte dolaşalım dendi. Ama göründüğü gibi hayvanın maşallahı var. Çok iyi bir hayvan. Enine çok iyi dolmuş. Gerçekten güzel bir hayvandı. Ama tabii dediğimiz gibi kurban işi nasip işidir. Bütçe meselesi. Arkadaşlarım bu kadar bütçesi yoktu. Adam da kırk beş bin liraya olmaz dedi. Nitekim olmadı. Ama herkesin aklı bence bu kurbanda kaldı gibi duruyor. Arkadaşlara seçme konusunda ben yardımcı olmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Tabii kesimleri hep herkes burada kendileri yapıyorlar. Kesimde pek İstanbul gibi pek sıkıntı. Evet. Burası da ikinci e, çiftliğimiz. Buradan seçtik biz hayvanı. Bakıyoruz. Burası biraz daha küçük bir çiftlik. Ama burada da güzel hayvanlar vardı. Biz bu hayvanı aldık. Bu gördüğünüz kahve, koyu kahverengi olan bu hayvanı aldık. Kantara çıkardık gerçi. Onların videosunu koyamadık ama e, kantarda beş yüz on beş kilo geldi. E, yedi, yedi ortak e, hayvana hisse olarak girildi. E, otuz altı bin beş yüz liraya bu hayvan e, kesim ve paylama dahil e, kurban alındı. Allah kabul etsin gene de şimdiden. Burada geçen sene bu çiftlikte yaklaşık yüz kırk tane hayvan satılmış. Ama şu anda çiftçi o kadar çok e, bıkmış ki maliyetlerden dolayı artık yapmayacağını söylüyor. Şu anda da e, bu gördüğünüz hayvanlar dışında bir kurban yok. E, yaklaşık zaten sekiz on tane bir şey kalmış. Geri kalanını hisse ya da e, ayakta pazarlık usulü satmış. İnşallah hepsini de satmak nasip olur. Gerçekten üreticimiz çok sıkıntıda maliyetlerden dolayı. Bir de bir geçen sene bir e, kurbanda bir dolandırılma işi yaşamış ama Allah emeğini boşa çıkarmasın dediğim, gerçekten zor bir durum.
Bu şekilde bir iş için gitmiştim ama sizin için böyle bir video çekmek istedim. İnşallah sizin için bir bilgilendirme ya da aydınlatıcı olmuştur. Fiyatları göründüğü gibi yaklaşık canlı kilo yetmiş lira civarlarında. Hakkını vererek kesilirse hisse başına yedi bin lira gibi düşüyor. E, bu hayvan bile yaklaşık yirmi yedi bin lira civarı isteniyor. Bu şekilde arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yine elimden geldiği kadar sizlere bilgilendirme amaçlı videolar çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.